Öldüm, öldüm.
Aa, Poçin.
Alt dudağı da var ha, bariz belli yani. Oo, ne o?
Efendim Gıybet mi programıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kısmetse olur unutulmaz isimlerinden Ayça Ekin Beğen'le yine bir kısmetse olur gündemiyle karşınızdayız. Ama gündem.
Ama yeter.
Ama önemli.
Artık gündem ben değilim.
Ama senin yorumların da önemli.
Evet ama yorum yapmalıyım çünkü patlayacağım. Sana sakladığım yoksa bir storyler atacaktım, bir storyler atacaktım.
En sevdiğim. Evet geçen kendini zor tuttu. Ben işte story atıyorum. Ayça dur ne olur kurban olayım dur. Ben de söylersin dedim. O gün bugün.
İşte sevmediğim insanlara prim vermemek adına atmadım.
O gün bugün işte. Konuşacağımız gün bugün.
Evet, hadi başlayalım şu konuşmaya.
Şimdi yeni kısmetse olur aşkın gücüne geçmeden önce biraz bir iki bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Biliyorsun Melis'le Cansel barıştı. Ne düşünüyorsun bu barışma hakkında?
Melis, yok şaşırmadım.
Şaşırdın mı?
Barışabilirler ya. Biz bir küslük kalmıyor. Ne kadar birbirini yemişlerdi onlar. Küs, küs, Melis zaten küsmez. Melis kinci bir kız değil. Barışır. O ilk zaman küser sonra barışır. Melis, pardon.
Evet.
Melis küs kalamıyor yani anlayacağın. Cansel de öyle.
Cansel'le ilgili ne düşünüyorsun?
Mesela Cansel'i ben çok özledim. Keşke Türkiye'ye gelse de bir görsem onu yani.
Özledin mi gerçekten Cansel?
Özledim tabii, ben Cansel'i severim. Cansel benim hiç problemim olmadı.
Evet, gerçi sen Cansel'le ilgili... Evet.
Hiç.
Doğru. Özledin Cansel'i. Ay düşünsene Cansel sen Melis buluşmuşsunuz.
Özledim mi? Ay ne güzel. Eskiden buluşuyorduk be. Program sonrası yemeğe giderdik hep beraber.
Ne günlerdi.
Çok güzeldi.
Abi anıların depreşti ama.
Vallahi.
İzlerken peki hiç diyor musun? Ah biz ne günler geçirdik be demiş. Aklından geçiyor mu?
Ben izlerken hiç zevk almadım Berkay. Asla almadım.
Gerçekten.
Bizim ilk sezondaki ev, yani bizim sezondaki ev çok enerjik bir evdi. Yani eve girince böyle açıktı, yani açık renkti, rengarenkti. Bunlar böyle hep bütün koyu tonlar kullanılmış. Bir de ben şeye güldüm. Geçen Tolga mıydı o sarı kafalı çocuğun adı?
Tolga. Sarı kafa.
Geçen diyor ki ben diyor bir balkona çıkayım da hava alayım. Lan zaten orası stüdyo, nereye çıkıp neyin havasını alacaksın? <laughs> Çok güldüm. Onu da söylemek istedim.
Peki sizin dönemdeki kızların ilk dönem, ilk girdikleri haftadan bahsediyorum arkadaşlar. Estetik yoktu, makyaj adam akıllı yoktu.
Hiçbiri.
Hani böyle doğaldınız.
Hiç yoktu.
Bu sezonun kızlarında hep bu konuşuluyor.
Ha bizim bittikten sonra, programdan sonra programda bir yerlere geliyorsun.
Evet.
Onun hakkını zaten ödeyenmez yani, ödeyemezsin. Ekranda olduğun için bilmiyorum YouTube'da nasıl ama ekran, televizyon ekranında daha çok izleniyorsun.
Evet.
Daha çok kitlen oluyor. Şu an mesela YouTube'da yayınlanıyor. Gene izleyicisi var. O da neden? Bizim sezon çok güzeldi. Yine öyle olacak diye. İzlenmeleri de çok iyi. Bizde estetik yoktu.
Sonradan yaptırdık.
Hı hı.
Ya herkes estetikli şu an ve dövmeliler. Benim dövmeme söylemediğiniz laf kalmadı ya.
Hadi buyur.
Dövmelisin, şuranda şu var, bu var. Hepsi dövmeli ya, hepsi.
Şimdi onlara kimse bir şey söylemiyor.
Açık giyinemiyorduk.
Evet.
Kızıyordu editörler. Erkeklerle konuşma şansımız yoktu yarışmacılarla. Ben o zamanlar, ilk zamanlar ne koşmuştum aşk yaşayacağım diye. Bir de bunlar hemen aşk yaşadılar. Konudan konuya atladım bu arada, fark ettim.
Çok çabuk yaşadılar değil mi? Çok hızlı yaşandı her şey.
Çok çabuk.
Biraz
Olmaması gerekiyordu. Yani ne, belki daha yakışıklı biri gelecek. Belki daha karakterli biri gelecek. Belki daha çok onu beğeneceksin ama sen şu an benimle aşk yaşıyorsun.
beş buçuk.
Onunla yaşayamayacaksın.
Evet.
Gerçi yaşayabilirsin. Herkes herkesle aşk yaşayabilir.
Burası öyle bir ev. Burası öyle bir platform.
Öyle bir ev, öyle bir platform.
Doğru.
Estetik konusunda maşallahları var. Yani estetiğin içinden geçmişler.
Bir de yaşları sizin döneminizde daha küçük. yirmi bir yirmi ikilerden bahsediyorum. Bu sezon kızlar yaşları çok küçük. yirmi bir var, yirmi var.
O kadar küçükler mi?
Ona rağmen o estetikler...
Ay ben otuz beş yaşındayım. Bir ne zaman? Bir, iki ay önce mi botoksa gittim? Bir kere o da bir kere botoks yaptırdım.
Evet evet hatırlıyorum.
Estetik yok. Dudağıma dolgu diyorlar. <clears throat> Dolgu yok. Geçen de gösterdik ya, kalınlaştırdım Melis'in oradayken.
Evet evet.
Rujla kalınlaştırıyorum. Ben bir göğüs estetiği oldum. Göğüslerimi yaptırdım. Bu kadar.
Bunu da zaten hep söylüyorsun.
Ve otuz beş yaşındayım. beş sene sonra kırk yaşındayım. Bırakın da yaptırayım yani.
Bir şeyden sıkıldın mı artık? Halil değil mi o?
Ay evet, Halil değil mi o? Benim başım eğmedi, koptu. Yani benim oradaki repliklerimi artık bırakın. Yeni sezondaki kızların repliklerini alın. Yani bu sezonda bu yarışmacıların zamanında bile benim repliklerim konuşuluyor.
Sıkıldın değil mi artık?
Teşekkür ederim bu arada. <laughs> Çok mutluyum hala konuşulduğum için ama gerek yok yani.
Sıkıldın değil mi artık?
Sıkıldım tabii ya.
Baydı artık.
Halil değil mi o? İşte yok benim başım eğilmedi, koptu.
<laughs>
Allah'ım ölüyorum. Çok saçma.
Yeni sezondakilerle benzetiliyor.
Ben de benzettim.
Hangi ilişki hangisine benzetti?
Ee, Aybüke'ydi değil mi benim o beğendiğim kızın adı?
Aybüke, evet.
Evet, o kıza bayılıyorum, onu yine söyleyeyim. O kız çok güzel bir kız. Yaşı da çok küçükmüş onun. Kaç yaşında?
O da yirmi bir ya da yirmi iki olması lazım.
yirmi bir. Çok küçük ama çok güzel bir kız. Onu ben çok bana benzettim ya. Mesela bize edit yapmışlar böyle yan yana Aybüke'yle.
Bunu kötü anlamda söylemiyorsun ama değil mi?
Hayır, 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 hayır.
Yanlış anlamayı hemen hazırlar.
Hayır, hayır yanlış değil. Yani kötü anlamda değil. Böyle gamzesi olsun, konuşması olsun.
Hı hı.
Bir de Aybüke'nin üstüne çok gidiyorlar. Benim üstüme gelemiyorlardı. Yani Aybüke burada birazcık kendini savunmalı. Tatlım biraz savun.
Yani duruşunuz bile sizin bir iki fotoğraf birleştirmişler gör böyle duruşunuz falan.
Fotoğraf böyle yan yana gülüşümüz. İlişkisini de I Am'e çok benzettim. I am gibiydi. Ama yani nasıl I am olacaklar bilmiyorum ama çabuk oldular.
Ya bir ayam olmak zor şimdi bu doğru.
Biz şimdi çok eski, yedi sene önceki bir olay ama hani bunu burada konu açıldığı için söylüyorum. Ben o I am olmak için aylarca zamanda peş, peşinden koştum karşımdaki insanın.
Evet evet.
Yani set aralarında o önümüzden geçerken biz arkasından bakardık. Biz konuşamazdık, bize yasaktı. Şimdikiler birlikte yayın açıyorlar. Ne yayını? Biz takipleşemiyorduk bile. Evet.
Peki davet edilirsen gider misin?
Yarışmacı olarak mı?
Aha.
Ay bilmiyorum, gider miyim? Giderim herhalde.
Gidersin ya.
Bir özlüyorsun o günleri be.
Gitmem mi ya? Belki misafir olarak gitme ihtimali de yarışmacı olarak hepsi çok küçükler Berkay benden.
Ha öyle bir şey var.
Aday, yani orada kimseye bir aday olarak gitmem. Aday beklerim. Ben aday bekleyecek bir insan değilim. Ben aşk yaşamayı severim. E, kavga için de oraya gitmem. Kavgacı bir yapım yok. Ama gittiğimde mesela savunacağım çok insan var. Savunabilirim.
Peki sence Öykü Serter mi Seda Akgül mü?
Seda Akgül.
Vallahi.
Seda abla, e, demin konuştuk ya burada yayından önce. Çok güler yüzlü ve çok neşeli bir kadındı. O sunarken bile güler yüzlü gibiydi yani ama Öykü çok soğuk duruyor. Ben çok seviyorum Öykü'yü ama çok soğuk geldi bana. Zaten o kısmetse olur bana niye bu kadar soğuk geldi ya?
<laughs> Zorla izlettim, zorla.
Halbuki Öykü, evet aslında sunucunun yani Öykü'nün de bir suçu yok kızdı ama programdan dolayı o da bana soğuk geldi.
Tabii canım.
O soğuk bir kadın değil de o işte benim stilimdeyken çok böyle şeydi.
Evet, evet.
Burada neden bu şekilde bilemedim.
Peki sana bomba bir soru. Dediler ki Ayça geleceksin bu programa. Ama bir aday için geleceksin. Ben şunun için geliyorum diyeceksin. Mecbursun, yapacak bir şey yok.
Gelmiyorum derim.
Gerçi o kadar mı yok senin gözünde erkekler?
Yok ki ama yok. Yok yani orada bana bir tane de ki Ayça de kanka sana şu yakışır de.
Serdar.
Ayol bak ama erkekler evinde Serdar'ı bir tek Serdar'ı ben beğendim.
Ben sana Serdar'a yakıştırırım.
O da tip mip değil bilmiyorum duruşu belki o yüzden. Orada benim beğenebileceğim biri yok. Ama Serdar, Serdar kime benziyor?
Birine. <laughs>
Aşırı benziyor. Aşırı hem de. Ben çok benzettim.
Maziden puçu yeter annem, aşkım benim, yalama yalama.
Çok benziyor yani.
Maziden birine çok benziyor, bu doğru. Şimdi siz zeki insanlar olduğunuz için onun kim olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Mazideki bir uzun ilişkisi diyelim.
Yani. Ben gidince Melis olacağım. Melis gibi. Aşk yaşamayacağım. Fitne fesatla uğraşacağım.
Fitne fesata gel. <laughs>
<laughs> Hiç de fitne fesat yapamam ya.
Ay hey ya, ay.
Ay beceremiyorum ben öyle şeyleri.
Allah aşkına gidin izleyin.
Ben aşk. Böyle aşk.
Yok ya. Aşk.
Aşk abi. Aşk.
Aşk kadını abi.
Çok güzel. Aşk. Aşk da. Aşk deyince de aklıma geldi. Çabuk aşk yaşadılar.
Değil mi?
Çabuk ilişki yaşadılar.
Kaçıyor muyduk ayol?
Yani zaten oradasınız. Hani ilişki yaşayarak orada tutunacağım diye düşünüyorlarsa benden bir tavsiye, asla tutunamazsınız. Ki ben ilişki de yaşadım, elendim.
Evet.
Yaşamadım da elendim.
İlişkin varken de eğlendin yani.
İlişkim varken de elendim. Yani ilişkiyle hani ben burada işte Berkay'la aşk yaşıyorum, beni eleyemezler, halk bizi... Öyle bir şey yok. Öyle hiçbir şey yok.
Ona, o anlamda gözün yaşına bakmıyorlar değil mi?
Asla. Yani yeni adayları bekleyin abi.
İlk haftada başladılar zaten.
Belki daha iyileri gelecek. Belki daha çok beğeneceğim biri gelecek. Kaç defa söyleyeceğim.
Peki sence sizleri taklit eden kişiler var mı içeride?
Çabuk oldu. Bilmiyorum. Ama e, demin söyledim ya sana ya. Unutuyorum, programı izlemediğim için isminizi üzgünüm unutuyorum.
Melis'e benzettiğini mi diyorsun? Melis'e benzettiğimizi, Yaren'e mi diyorsun?
<coughs>
Yaren'le ilgili konuşmuştuk.
O adını da anmak istemiyorum da işte o şahıs ve gerçi Yaren'in adını anlarım ama öbürünün asla anmam yani.
Ben alacağım birazdan, <laughs> merak etme.
Düşün yani Yaren'i sevmediğim halde onu hiç sevmiyorum o derece.
Yaren'i mesela niye sevmedin?
Bilmiyorum, o çok itici bir kadın.
Hmm.
Sen gittin gördün, belki öyle değildir. Ben ekranda gördüm.
Değildi çünkü bak sen normal şartlarda ben seni çok iyi tanıdığım için söylüyorum. Yaren senin anlaşabileceğin bir kız normalde.
Allah Allah.
Gerçekten. Bak diğerine ilgili evet belki anlaşamayabilirsin doğru. Ama Yaren senin anlaşabileceğin bir kız bence ya.
Sevemedim ama. Ya normalde ben de hiç öyle ki onu sevmem bunu sevmem demem.
Olabilir tabii ki. Evet demez, asla demez.
Herkesi severim, herkesle iyi geçinirim ama yok yani.
Peki sence Mehtap olabilecek birisi var mı?
Şu diş etleri gözüken kız kimdi gülünce?
Yeliz.
Ha, o kız biraz Mehtap vari. Ki Mehtap, Mehtap'ı da sevmem.
Bilirim.
Ama canım sen Mehtap bile olamazsın o derece.
Aa.
Ay ben niye kimseyi sevemedim?
Niye öyle oldu?
Şimdi diyecekler ki Ayça'cığım sen orada değilsin, hepsini kıskanıyorsun diyecekler.
Derler.
Üzgünüm ama kıskanmıyorum. Onlar beni kıskansınlar.
Yaren'le Erhan ilişkisi hakkında ne düşünüyorsun?
Erhan kim şu? Çakma Serhan.
Salam dediğimiz.
Oha pardon. Ha Salah ha.
<laughs> Salam.
Vallahi Erhan'a, Erhan ona göre değil bence.
Yaren'le ilişki yaşıyorlar. Hangisi hangisine göre değil?
Erhan o
Yaren'e göre değil diyorsun. Aybüke ve Tolga. Aybüke ne kadar sevdiğini biliyorum.
Aybüke'yi çok seviyorum. Ben Tol, o Tolga'yı hiç yakıştırmıyorum ona. Aybüke çok güzel bir kız. Bence daha iyileri olabilir.
Peki sence evde ona yakışan biri var mı? Yoksa yeni biri mi lazım Aybüke'ye sence?
Yeni biri lazım. Çünkü Aybüke gerçekten çok güzel bir kız.
Aynı fikirdim Aybüke gerçekten.
Bana yazmışlar Sedat diye bir çocuk varmış. Aybüke ile onu yakıştırıyorlarmış.
Evet, Aysetçiler var, evet.
Aa, var, bana da yazmışlar. Arkadaşlar yazıyorsunuz ama gerçekten ben yakıştırmıyorum. Benim fikrim. Yani herkesin kendi fikri.
Herkesin kendi fikri tabii ki. Gelelim Yeliz ve Erol'a. O da diğer bir ilişki. Ne düşünüyorsun?
Ne güzel soruyor. Onlar hangileriydi? Yani göz söyle.
Yeliz,
Çakma Serhan'la benzettiğim vardı. O evet.
Erol. Yeliz de diş.
Yeliz şu diş etleri görünen kız. Artık öyle tanıyorum arkadaşlar. Vallahi isimlerinizi bilmiyorum yani. Aman hiç bilmiyorum ki yani. Yorum yapamıyorum. Çok onları sevmiyorum yani.
O derece diyorsun.
Sevmiyorum demeyeyim de ilgilenmiyorum. İzlemediğim için bilmiyorum. Ben biraz Aybüke'ye yöneldim. Onu çok böyle.
Şimdi geliyorum bomba soruya. Tepkisini çok merak ediyorum. Biraz da korkuyorum. Cansel ve Oğulcan.
Aha! Ay! Ay! Şu ayakları yere değmeyen bir kız var.
Ah!
Ay! Ay Berkay! Lütfen yorum yapmayayım.
Kız niye sevmedin sen Cansel'i?
Sevemiyorum.
Aa, abi sebebi olması lazım. Sen böyle olmazsın kimseye ya.
Bilmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum.
Aa, sinir geldi bana. Niye öyle oldu?
Hiç sevmiyorum. Yaren'i daha çok seviyorum.
Aa.
Düşün. Sevmiyorum. Mehtap'ı nasıl sevmiyorum?
Peki yani evet doğru.
Onu da sevmiyorum.
Peki neden?
Mehtap'ı bile daha çok sevebilirim.
Sebebi var.
Sevemiyorum o kızı. İtici, ufacık boyuyla.
Konuşması mı, görüntüsü mü, neyi itici?
Ay görüntüsü zaten felaket. Burnu da özellikle çok güzel. Bayıldım burnuna. Muhteşem bir burnu var. Doktorunu öğreneceğim bir an önce onun. Aybüke'nin üstüne yürüdü ya böyle hani ufacık boyuyla.
Heh, bana bunu söyle işte. De ki ben bu yüzden de.
Aybükeciğime laf söyletmem.
Heh, bitmiştir.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Cansel ile Aybüke'nin ileride ben arkadaş olacağını düşünüyorum.
Olabilirler.
Değil mi?
Çünkü o evdesin sürekli. Ben onların eğleneceğini de düşünmüyorum.
Ben de.
Asla düşünmüyorum eğleneceklerini. Onlar hep gidecekler. Ee, onlar arkadaş olurlar.
Simge ve Bilek, Bilek'e geçiyorum. Simge'yi sevdiğini biliyoruz.
Bilek hangisi? Trend şeyde, videolarda şey iç çamaşırı o.
Aynen. Heh, o. Simge ile Bilek ilişkiye başlıyor gibi.
Ay başlamasın. Çünkü ben Kızlar Evi'nden bir de Simge'yi çok seviyorum.
Tabii o bir de Galatasaraylı olunca.
Simge Nur Erkoç. Of.
Peki Simge'nin adını Simge Nur Erkoç olması.
Ne tesadüf. Olabilir. Simge Nur'u çok seviyorum. O kız çok tatlı. Galatasaraylı bir kere ya.
Sen orada...
Bitti bitti.
Aynen öyle.
Kız Galatasaraylı bitti yani. Bak görürsün ilerleyen zamanlarda o evde şu anki yaşanan aşklar kalmaz bence. Çünkü yeni adaylar geldikçe insanlar, evdekiler yani insanlar derken evdeki yarışmacılar belki seni daha çok beğenecekler.
Hı hı. Tabii yani bunu bilemeyiz.
Değişecek. Orada kimse kimsenin nikahlı kocası ve karısı değil.
Aynen öyle.
Ben o eve girsem dokuzunu da tanırım. Eğlenmiştim bir gün. Döndüm kısmetse olur evine. Eve girdim. Dani miydi? Biri sordu kızlardan biri bana kime aday geldin? Hepsine geldim dedim. Böyle baktılar.
Bir.
Sen asla hepsine gelmezsin. Senin var bir tane ona geldin.
Herkes biliyor çünkü seni açtın.
<laughs> Herkes biliyor çünkü gelmem.
Sedat'la ilgili ne düşünüyorsun?
Yani ne düşünmem gerekiyor onunla ilgili mesela?
Şimdi aşırı derecede bir kitlesi oluştu. Yani şu an erkekler evindeki en büyük kitleye sahip kişi Sedat.
Allah Allah.
İnanılmaz bir kitlesi var.
Neden? Ne yapıyor?
İşte sence bir neden olabilir mi? Sen bir eski yarışmacı olarak soruyorum sana. Hani ya da kime ben benzettiğin biri var mı?
Davranış, bak davranış tarzından olabilir. Mesela biraz böyle kendini savunup böyle daha bir egolu davranıyorsa.
Çünkü aşk da yaşamıyor şu an mesela.
İşte bak en güzelini yapıyor. Aşk yaşayarak o evde kalınmıyor. Çocuk bunu biliyor, öğrenmiş. Bizi izleseydiniz ah girmeden arkadaşlar keşke. Aşkla kalınmıyor evde.
Peki. Şimdi herkes sormayacağım bu arada. Ben birkaç kişiyi seçtim, onları soruyorum ayrıca. Şimdi Sedat'ı sordum. Zaten diğer Zeyt.
Bir an önce o evden gitmeli. O da bana şey gibi geldi Berkay, onu da açıklayayım. <clears throat> Sürekli konuşuyor. Hep böyle konuşuyor ki hep o görünsün, o görünsün diye.
Değil mi? Fragmanda ben çıkayım, ekranda ben gözükeyim.
Ha, hep bunu istiyor ama öyle de olmuyor. Orada ne çok konuşacaksın ne az. Onun dozunu ayarlamak zorundalar. Zeyt gider.
Çok durmaz diyorsun.
Lütfen gitsin. Gerçekten görüntü kirliliği. İnanılmaz.
Bir diğer ismi sorayım. Tuğçe. Hani o galadaki saçını Allah kahretmesin.
<laughs> Finalde saçını iki...
Kız elendin senden hala kurtulamadık.
Ay! Canım benim. Final gecelerinde iki kulak yapılmaz. O günlük bir saçtır. Ben tabii çok moda ikonu olmadığım için çok da yorum yapmıyorum ama...
Ha, bu kadar da biliyoruz yani.
Yani iki kulak yapılmaz galalarda, elemelerde, final gecelerinde daha nasıl anlatabilirim? Altyazı geçin arkadaşlar, belki öyle anlaşılır.
Bir de ne yaptı biliyor musun? İlk hafta Simge'nin galada giydiği kıyafetin aynısını ikinci haftadaki galada Tuğçe giydi.
İnanabilir bir rezillik olabilir mi?
Çok kötü be.
Abi kıyafet mi kalmadı? Abi amaç ne? Ne yapıyorsun sen?
Ay ben işte o evde olsaydım, benim giydiğimi giymiş olsaydı neler söylerdim.
Hii, Allah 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 Allah.
Yani bu kadar mı?
Düşünemiyorum. Kimse bir şey demedi mesela programda. Ben çıldırdım. Kimse hiçbir şey söylemedi.
Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü, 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 kötü.
Çok rezil bir durum yani. Zaten elendim, kurtulduk. İnşallah tek elendim şükür.
Elendi mi? Ay, Allah rahmet eylesin.
Bir de yani uygulama... <laughs> Sana bir şey söyleyeyim. Negatif oyda Tuğçe'nin oyu en son baktığında bir milyonu geçmişti. bir milyon diyorum sana. İnanılmaz ya. Bir rekora koşuyor ama negatiftesin aşkım. Kız seni kimse sevmedi. O kadar program izledik. Yıllarca öyle sevilmeyen karakterler oldu.
Onlar bile daha çok seviliyordur.
Gerçekten senin kadar sevilmeyeni olmadı Tuğçe. Sen niye öylesin?
O kadar mı ya? Ben şimdi programı çok izlemedim.
Aşkım.
Kız ne yaptı da bu kadar sevilmedi?
Bak her şeye muhalefet olunmaz. Yani bir de en başta gözü Tolga'daydı. Baktı ki abi bir kere Tolga gidiyor, o hemen aa tamam o zaman ben bileğe geçeyim falan yaptı. Böyle insanlar bunu gördü.
Ama bu normal. Orada bunlar yaşanır.
Ama hani böyle tabii ki ama böyle üst üste oldu.
Biz de yaptık bunu. Ya biz derken bizim evde de yapıldı.
Yani her şey, yani iki gün içinde her şey o yaşandı Tuğçe açısından.
Her şey muhalefet oldu derken?
En ufak hiç alakası yok ya. Bu onunla hiç uzaktan yakından alakası yok. Hop bir konuya dahil oluyor.
Aa, olmaz.
Hani
O da göz önünde olmak istemek.
işte fragmanda çıkayım kafaları bunlar. Bir diğer isim, şunu da konuşalım. Ha, onu da çok sev mesela çok sevdiğini düşünmüyorum. Şeyda Nur. Serdar'ın artık eski sevgilisi diyebiliriz sanırım.
Turuncu saçlı olan.
Ha.
O ne ya? Ben onu, evet, onu da sevmedim.
Çok bilmiş geliyor bana.
Yo, yapılacak bir yanı da yok. Yorum da yapamadım ya. Onun için ne diyebilirim?
Gitti Serdar'ın ismini biliyorsun değil mi? Ser Eleme günü Serdar'ın ismini yazdı ve o zaman da ilişkisi vardı Serdar'la.
Aa, sevgilisinin adını yazdı.
Sonra da, sonra da döndü diyor ki
E ben diyor Sedat'la ismini karıştırdım.
Aa, insan sevgilisinin ismini başka bir erkekle karıştırabilir mi?
bir de onun üstüne Serdar bunu dile getirdi. Ertesi günkü bölümde hani barışsınlar diye bir araya getirdiler Serdar'la Şeyda Nur'u. Serdar'la konuşurken böyle yaptı. Şimdi ben Şeyda Nur'um, sen de Se- Serdar'sın, tam böyle yaptı. Sedat pişman gibi duruyorsun. Biz böyle şok. O da Serdar da yıktı ortada. Ya dedi hala dedi Sedat diyorsun, yürü git ya dedi. Haklı değil mi?
Haklı.
Ben seni düşünemiyorum.
Bana gelecek Ayşe Fatma diyecek.
Heh, ne yaparsın?
Yıkarım ortalığı. Ben hele ben yaparım yani.
Az az bile yaptı Serdar, yine düzgün çocukmuş.
Bir de artık YouTube'da yani RTÜK falan da yok. Tanımam yani. Orada tutuyorlardı bizi, kesiyorlardı yayını ama burada beni tutamazlardı.
Ay senin fanların deliydi ya.
Güzeldik be. Vallahi bizim sezon çok güzeldi.
Senin fanlar neydi öyle? Ay çok fena.
Ya hala varlar. Hala varlar yani.
Evet. Geliyorlardı işte stüdyo hediyeler mi gönder neler neler.
En çok bana geliyordu. Ah en çok ben. Bir Ayça olmak kolay değil.
Ah ah anılar.
O zaman sana teşekkür ediyorum.
Ah gerçekten, gerçekten bu son kısmetse olurumuz mu?
Bitiriyoruz. <laughs> İnşallah.
Daha videomuz yok değil mi? İstiyorsan programı biraz daha izleyeyim, belki bir daha yaparız. Ay hayır Berkay.
Hiç belli olmaz bu sağ. Aşkım ben okeyim yani. Hiç problem yok.
Hayır.
Tekrardan çok teşekkür ederim geldiğin için aşkım.
Ah rica ederim.
Efendim size ne yapıyorsunuz? Hunharca yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizi Instagram'dan takip etmeyi de unutmuyorsunuz.
Beğeni veriyorsunuz.
Tuğçe'yi de takip edin.
Aybükeciğime, Aybükeciğime oy atıyorsunuz.
Tuğçe de bizim aşkımız, ciğerimiz.
Aybükeciğime oy atıyorsunuz.
Aybüke'ye oy atıyormuşsunuz.
Atıyorsunuz. Ha, atıyorsunuz değil, atıyorsunuz.
Atıyorsunuzmuşsunuz. <laughs>
Ama pozitif oy atıyorsunuz benim canıma.
Pozitif oylarınızı canınız kime atıyorsa atın.
Negatifi kime atacağınızı biliyorsunuz.
E, negatifi de Tuğçe'ye atmaya devam edin. Hala var orada. Başka?
Cansel'e tabii ki.
E, tam da adamına soruyorum ben.
Negatif.
<laughs>
Zeyd ve Cansel. Basın negatifleri. Beleş. Basın.
Abi bu arada tam bitirirken aklıma geldi tabii ki. Biraz unutmak, unutkanlık var. Yeni yıla giriyoruz şükür. iki bin yirmi üç hoş geldin diyorum. Ne istiyorsun iki bin yirmi üçten?
Ay iki bin yirmi iki hangi ara geçti onu bilmiyorum. Çok çabuk geçti. Ben bu yıl çok iyi değildim. Yani bu yıl bana çok kötüydü. iki bin yirmi iki benim otuz beş yıldır, otuz beş yaşındayım. Yaşadığım en kötü yıldır iki bin yirmi iki. Kötü geçti yani. İyi yerleri de var ama çoğunlukla benim için negatif bir yıldı. iki bin yirmi üç öyle olmasın. Böyle yeni
O zaman bol aşklı, bol paralı, bol, bol aşk.
bol aşklı ya. Boş ver parayı. Bol aşklı.
Bak para diyorum, diyor ki parayı ne yapayım? Aşk ver bana.
Aşk ver bana. Aşk karını doyurmuyor diyorlar da doyurur, doyurur, doyurur.
Efendim. Efendim sizlere hepinize muazzam bir yıl diliyorum. iki bin yirmi üçte istediğiniz her şey olsun.
Amin.
Sizi seviyoruz. Mutlu yıllar. Bye bye.